Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. A'dan Z'ye serimizin yeni bir oyunundayız.
Apocalypse within.
Oyunun sesi bana yüksek geliyor, size değil galiba sadece. Evet, Anivia oynuyoruz. Karşımızda ne var? Karşımızda Diana var karşımızda. Böyle bir başlangıç yapacağız abi.
A world in perfect stillness.
Ne kadar Diana bizi çok dövebilecek bir hero olmasa da Kristal Matara Anivia'nın en iyi başlangıçlarından birisi.
My skies darken.
Özellikle Anivia'nın can sınırının da çok düşük olmasından ötürü Kristal Matara iyi olabiliyor. Biraz sustain gerekiyor çünkü can sınırı çok düşük.
The cycle ends here.
Şimdi Anivia'nın skill'lerinden biraz bahsedelim. Q'su ilk zaten Q vereceğiz.
I have seen eons of suffering.
Mavi buff'ın üstünde gösteririm Q'sunu. W'su bir duvar açıyor. Biliyorsunuzdur zaten Anivia'nın duvarını. Hani başka bir açıklaması yok. İstediğiniz bir noktada şu şekilde bir duvar açıyor. Seviyesi yükseldikçe genişliği de artacak bir şekilde. E'si damage yapıyor.
I hear whispers beneath the ice.
Bir buz bilmem nesi yolluyor. Eğer E'ye attığımız hedef benim herhangi bir skillimle, yani Q ya da ultimle yavaşlatılmışsa, bak ilk önce Q'yu göstereyim.
Endless cold, endless peace.
İstediğim zaman basıp geri durdurabiliyorum. Stun atıyor patladığı yerde. Eğer adamın üstünde patlamazsa sadece yavaşlatıyor ve hasar yapıyor.
As meaningless as one snowflake.
Şu şekilde göstereyim. E'si de benim bu skillimle ya da ultimle
Life is corruption.
stunlanmış ya da yavaşlatılmış bir rakibe iki kat daha fazla vuran bir hasar yeteneği.
Ice is
Neyse, şimdi yavaşlatması bittiği için pek E'yi atmak istemiyorum. E'yi iki kat vuran bir şekilde atmayı tercih edin her zaman için. Şuraya totemleyelim ki. Ne karşında ormancısı Rammus. Evet, anında zaten. Bu bizim kırmızıya gidiyor yalnız.
Abi öyle göstere göstere de gidilmez ki yani. GG easy. Mavi buff'lı bir Anivia. Şu an Diana sövüyor Rammus'a. Abi yani çok komik bir şekilde gitti ya.
I will have serenity.
Şu an mavi buff olduğu için skill'lerimi sınırsız atabileceğim.
The abyss speaks.
Ayrıca Anivia ile o Anivia'yı oynarken biraz bir ileri seviye bir ipucu göstereceğim birazdan. Şöyle tabii ben de yapamıyorum bazen. Bu Q'yu aslında şöyle atmam lazımdı.
The cycle ends.
Adamın dibine duvarı koyuyorsun. Yürüyecek başka bir yönü olmuyor Q'ma çarpmaktan. İlk E fulluyoruz. Lan. Rammus bana gelecek gibi. Ekstra vurdu. İki kat vurdu. Bu şekilde de easy bir şekilde uzaklaşabiliriz Diana'dan. Yani o gösterdiğim stun'a zorlama taktiği dışında pek ekstra bir taktik veremeyeceğim. Şu anlık sadece şampiyon oynayacağım. Güzel. Kalkanını da boşa açtı. Şöyle yapılabilir. Minyonlar kuleye girmesin diye.
I have seen eons of suffering.
Etrafında dolanacaklar tabii ama biraz daha geriden gelecekler. Q'yu normalde atacağım mavi buff bitene kadar.
Endless cold, endless peace.
Lan. Anivia'nın oto atağı çok kabız ya. Daha da kötüydü de. Bu arada bu üstünde patladı rakiplere daha fazla vuruyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ona da bakacağım da. Ondan tam emin değilim. Uzun zamandır Anivia oynamıyorum açıkçası. Evet, patladığında bir o kadar daha vuruyor. Asıl olay stun tutturmak da yani. Hem Q daha fazla vuruyor hem E daha fazla vuruyor.
My skies darken.
<laughs> Çok iyi ya.
Ben bunları keserim ki. Gel. Ultideyken de ekstra hasar veriyor ayrıca adam ultimin üstündeyken. Vallahi manayı sonuna kadar harcayacağız şu an. Çünkü bir base dönme zamanı geldi. 1700 gold'umuz olmuş.
A heart holds violence within.
Maviyi verir umarım. Çok saçma olur vermese çünkü. Şunu alacağız ilk. Rod of Ages.
Life is corruption. Ice is purity.
Vallahi çok yavaşım. Söyleyeyim de.
I hear whispers beneath the ice.
<laughs> Anivia ya. Çok yavaş bir hero. Güzel. Maviyi almamız bizim için önemliydi. Çok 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 önemli hem de. E'yi fırlatıp E havada giderken adamın altına ulti açabilirsiniz. Demin minyona yaptığım muamele gibi. O da iki kat vuracaktır. Burası yok bu arada. Valla altınızda blue varken hiç farm kaçırmıyorsunuz. Çok güzel bir şey ve çok aşırı hızlı bir ittirme yeteneğine sahip Anivia bu konuda. Diana mavisini tek başına almış muhtemelen. Can potu basmış ve ona rağmen canı eksik geldi. Bay bay. İyi, flash atacaktım, atmadım. Flash yapacaktım da. Ignite öldü zaten arkadaş.
An ally has been slain.
Mavimiz de tazelendiğine göre daha çok rahatsız edebiliriz.
Ally has been slain.
Şu anda öyle boş boş farm yaparken aklıma gelen bir konuya değineceğim. Bu seride birisi demiş, abi yine mi West Server'ında oynuyorsun? Niye West Server'ında oynuyorsun diye. West Server'ın neresini kötü buluyorsunuz? Yani buluyorsunuz demeyeyim, genelleme yapmaya gerek yok.
A world in perfect stillness.
Çoğu kişi iyi buluyor aslında West Server'ın TR'ye göre. Açıklayayım hatta. Şurada bir diana var. Onu kestikten sonra. Lan!
I will have serenity.
Aa!
My sky is darkening.
Abi! Lan! Şşş! Heh. Çok güzel. Böyle de hayvan gibi bir hasara sahip. Tek başıma oynarken çoğunlukla West'te oynamayı tercih ediyorum. Çünkü TR'deki insanlar kabız.
I hear whispers beneath the ice.
Bunu siz de biliyorsunuz. Şu minyonların canını azaltıp bırakacağım. Adam kessin. Lan. Adam kessin diye canını azalttım bıraktım, kesmiyor.
I have seen eons of suffering.
Neyse, konumuza dönelim. Tek başıma oynarken asla ve asla Türkiye sunucusunda oynamayı tercih etmiyorum.
The cycle ends.
Çünkü hiç eğlenceli olmuyor. Sıfır yani. Hani burada da kabız var ama TR kadar değil. Özellikle normal oyunda. Burada bir de şey yapıyorlar hani özel oyun mu dedim ben hemen, normal oyunda özellikle.
The world must be saved from itself.
Normal oyunu da bir eğlenme aracı olarak görüyorlar. TR'de normal oyunu böyle şey gibi görüyorlar. Düğünde evde kalmış kızlar çıkar oynar ya, opçiki opçiki. O muhabbet. Kendilerine kanıtlama çalışmaları var paso böyle bir.
The abyss speaks.
Ayrıca kendilerinden başka herkes low. Öyle bir özellik var TR sunucusunda. Uf, demeye bak ya.
I will have serenity.
Za.
So many chances wasted.
O yüzden muhtemelen A'dan Z'ye serisinin bütün oyunları West'te olacak.
O minyonlar da ölsün de. Güzel. Biraz manamızı kötü harcıyoruz şu anda.
Endless cold, endless peace.
Lan. Kim atmış bunu? Rammus atmış. Lan. Aha çok güzel. Diana atlasa beni keserdi be.
A world of perfect stillness.
Oha! Jinx'e hexakill vardı orada. Herkes ölüyordu vallahi. Ayakkabımızı çıkalım. Ayakkabıyı büyü direnci mi alsam diyorum da gerek yok.
A beating heart holds violence within.
Get Blue Bird. Adam bana kuş diyor ya. Kuş diye hitap ediyor.
Life is corruption. Ice is purity.
<laughs> Sıkıştı orada. Haydi minyonlar. Siz öyle durun. O ne la? Diana gank mi gidiyor?
A beating heart holds violence within.
Abi Ignite'i yanlış adam attım ya. Lan. Kesemeyecekler bence.
I hear whispers.
Ulan. Nereye gidiyorsun? Hı? Triple kill. Bu ulti özelliği var. Hani üstünde duranları yavaşlatıyor aynı anda hasar verirken ama atak hızını da yavaşlatıyor. Lee Sin demin dedi ki benim atak hızımı da yavaşlatıyor dedi bu ulti. Onu denemek istiyorum adamın üstünde bu. Abi minyona bak. Attığım toteme bak ya. Tam bir fail.
The abyss speaks through me.
Burada bir avımı arıyorum ama. Aha, av.
I have seen eons of suffering.
Adam tam bir tekerlek ya. Canımızı fullledik geri. Double kill. Gel buraya gel teker. Ulan. Ölür müsün lütfen? Teşekkür ederim.
A world in perfect stillness.
Çok güzel bir ittirme şeyi var ya Anivia'nın. Aha ben o Diana'yı kessem. Golemleri alıyorsa buraya gelse.
The cycle ends here.
Hı, please. Aha yanlış adam çıktı.
My skies darken.
Lan flash mı atacak o, ne yapıyor orada? Manyağa bak.
Life is corruption.
Manyak mıdır nedir lan bu?
Ice is purity. I will have serenity.
Yumurtam yok. Beyza dönme zamanı geldi bence. 2800 paramız olmuş. Aha.
Endless cold, endless.
Adam diğer çalıdaymış lan. Ben de bu çalıda bekleyeceğim. Aha.
A beating heart holds violence within.
Geber. Ben kazandım. Za.
A world in perfect stillness.
Şurayı biraz daha ittireyim. Aynı Poppy'nin yaptığı açılığı yapacağım. Neyse, bu sefer biri gelip beni öldürmedi. Şapka alacağım ya. 3400 para var. Lambert.
I will have serenity.
Şapka hazır. Vallahi mana potu alacağım cam potu yerine.
The die is cast.
Ne oluyor lan, o nasıl bir flash? Bizim Vayne kafayı yemiş. Adam manyak, ciddi manyak. Heal flash falan atıyor adam.
Endless cold, endless peace.
Ve ölecek şimdi.
The cycle ends here.
Ben geliyorum lan. Manyak mısınız oğlum, niye kaçıyorsunuz?
My skies darken.
Ben vallahi gireceğim oraya. Öldüm galiba bu sefer. Vallahi Jinx'in üstüne E'yi spamlıyordum da. Aha. Failledi. Onu faillemesini bekliyordum ben de tam. Bizde kim feedlemiş ya? Iron Hammer feedlemiş, hem de ağır. Neyse ki istediği kadar feedlesin, işe yarayabiliyor <laughs> Iron Hammer.
Life is corruption. Ice is purity.
Sadece ittiriyor. Ben de şu yukarıyı ittireyim de bir. Poppy beni kesemez zaten tahminime göre.
An enemy has been slain.
Ya herhangi bir CC'de standa falan benim ultim bozuluyor.
Double kill.
Şurada Poppy var.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Dominating. An ally has been slain.
Ne oluyor da? O Poppy de ölecek gibi. Stun yedi şimdi. Evet, öldü.
Godlike.
Good like. GG. Evet, A'dan Z'ye serimizin yeni bir oyunda sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve subscribe yapmayı unutmayın. Haydi güle güle, kendinize iyi bakın.